Semte geldikten sonra aldım kardeşlerimi. Bu gece sarhoş olup dökeceğim ben içimi. Gittik kuytu köşeye, çıkardık malzemeyi. Her içtiğim kadehte onun hayali. Kardeşim anlat dedi, dök hadi sen içini. Mutluluktan içiyoruz bu gece değil mi? Aynen öyle kardeşim, söyledim sevdiğimi. Ters tepki aldım ama yeter gözleri. Anlattım olanları, hepsi güldüler bana. Ah be güzel kardeşim, bakar mı o kız sana? Parası var cebinde, ne işi var yanında? Dediler ama ben umutluyum hala. Malzemeler bitince yol aldık semtimize. Tam semte girerken biri çıktı önümüze. Allah'ım nedir ki bu, benziyor sevdiğime. Halüsinasyon görüyorum ben yine. Kardeşim dürttü beni, konuş onunla dedi. Anladım hayal değil, sevdiğimin kendisi. Tabi soğuk bir kanla buyur hanımefendi dedim. Hanımefendini yerim sarıl bana dedi. Atladım ben boynuna, sıkıca sardım onu. Biliyordum bu aşk hikayesinin sonunu. Kaderim güldü bana, buldum ben mutluluğu. Seni çok seviyorum, gitme olur mu? Karanlık.